Merhaba dostlarım, Berke Ağıllı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Elmo ile tek başına saklambaç oynayan bir abimizi izleyeceğiz. Bunun ana kanalında daha önce videolarını izlemiştim. Burada da bir kere izlemek istedim dostlarım. Her neyse, umarım videomu beğenirsiniz. Videomuza geçmeden önce daha fazla bu şekilde istiyorsanız ve videolarımın devamını istiyorsanız bir like patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka like atmayı unutmayın. Bugün Elmo için ben de kırmızı giyindim arkadaşlar. Bakın Elmo kırmızı ya, ben de kırmızı giyindim. Her neyse, daha fazla tutmadan hadi videomuza geçelim dostlarım. Ben videomuzu açarken siz de hala Instagram hesabımı takip etmediyseniz şurada benim Instagram hesabım çıkmıştır. Bugün beni Instagram'dan takip eden ve attığım fotoğrafları beğenen 5 kişi ben takip edeceğim. Hadi şimdi videomuza geçelim dostlarım. Evet, tamam.
This challenge has to be done at 3 o'clock in the morning.
Abimiz burada arkadaşlar. Bugün bu abimiz J-Station Elmo'yla saklambaç oynayacak.
Right now, it's 12:41. We're gonna set this guy up, wait for 3 o'clock, and then begin the challenge.
Hem de tek başına. Tek başına saklambaç olur mu? Olmaz. Ama Elmo'yla olur arkadaşlar.
One man hide and seek is a game that is very dangerous, and do not try this at home.
Elmo'yla bugün tek başına tehlikeli bir oyun oynayacağından bahsediyor.
It involves putting your DNA inside of a doll and then letting the spirits take possession over the doll.
Ve bu oyunda saklambaç arkadaşlar. Şimdi bunu evde denemeyin diyor. O tarz şeylerden bahsediyor. Böyle ruh bebekleriyle uğraşmayın falan filan diyor arkadaşlar.
Again, before we do this, do not try this at home.
Bakalım bugün Elmo'yla böyle bir şey yapacak.
Me personally, I am terrified right now, but I'm doing this for you guys.
Umarım başına kötü bir şey gelmez arkadaşlar.
Drop a like if you want to see me do more demonic games and challenges.
J-Station'ı seviyoruz. <laughs> Seviyorum yani. O yüzden umarım kötü bir şey gelmez başına. Neyse, başlayalım bakalım arkadaşlar.
All right, guys, so all the things you're gonna need to properly allow the spirits to take over the doll.
Şimdi bize neler lazım diye bir başlık koydu. Yazı yazdı az önce ekranda. Şimdi burada
Salt, now this is very, very important, guys. This is what you're gonna be using in order to protect yourself and end the game.
bu çok önemli diyor. Tuz. Ha, tuz. Tuz olmadan oyunu bitiremezsiniz diyor arkadaşlar.
Without the salt, whatever kind of demon gets into the doll might stay there and never leave.
Tuz olmazsa oyunu bitiremezsiniz diyor. Yani lanet başınıza kalır diyor.
You're gonna need scissors, a needle and thread, and some rice.
O yüzden tuza ihtiyacınız var diyor. Tuz olmadan oyun bitmez diyor.
When it comes down to picking out a doll, it has to have 4 limbs, guys.
Pirinç ve makas ve ip. Şimdi Elmo bebeğini sanırım kesecek ve içindeki pamukları alıp içine pirinç dolduracak diye biliyorum arkadaşlar.
It must have 4 limbs. Also, I strongly recommend anyone who's brave enough to do this challenge, do not buy a human-like doll.
Şimdi biraz sonra öğreneceğiz zaten. Yüksek ihtimal öyle bir şey olacak. Şimdi bu tür bebekler satın almayın diyor.
The spirits that take possession over the doll might not leave the doll.
Ha, aynen, bu tür tehlikeli bebekler satın almayın diyor. Bu bebekler sizi terk edebilir diyor.
So that's why I'm using this Elmo doll.
Bırakıp gidebilir diyor. Yani hani satın alsanız paranız boşa gider. Gider evden diyor yani. <laughs> Bayağı açık açık konuşuyor.
I'm taking the doll and I'm gonna cut the doll open like
Şimdi bebeği kesecek arkadaşlar. Bakın kesiyor şu an. Açıyor şu anda. Tam kesti.
so, and remove all of the innards from the doll, like all the stuffing from the doll, and replace it with the rice.
Okey. Şimdi içindeki pamuğu çıkartıyor arkadaşlar. Ve yüksek ihtimal içine dediğim gibi pirinç koyacak arkadaşlar. Şimdi çıkartıyor bütün pamuklarını.
So rice is said to attract spirits.
Bu da pirinç. Bildiğimiz pilav.
That's why we're putting the rice inside the doll.
Yani pilav, pişmemiş pilav. Pirinç. Şimdi bebeğin içine koymak için kullanacağız bu pirinçleri diyor.
After all of that, I'm gonna need to put something from my body.
Aynen benim dediğim gibiymiş.
As you see, I bite my fingernails, so I'm probably gonna use my toenails, but we have to put something from my body inside of the doll.
Pirinci bebeğin içine koyacak arkadaşlar. Elmo'nun bebeğin içine, yani Elmo'nun içine koyacak arkadaşlar. Tüm vücuduna koymalıyız diyor. Tüm vücuduna yaymalıyız diyor pirinci. O yüzden bütün pamukları çıkartıyor şu an arkadaşlar.
That way there's a link between the doll and me.
İçinde tamamen pamuk kalmasın diyor.
So anything that happens to the doll will happen to me as well.
Tamam. Şu bebek ve içindeki pirinçler birbirine bağlanacak falan diyor arkadaşlar.
Like I said, guys, if you use a human-like doll, there's a good chance that the spirits will never leave the doll.
Bir bağ olacak aralarında diyor. Şimdi bizi terk etmemesi için bir şey yapamayız diyor.
So that's why I highly recommend using a doll that is like an animal or something of fiction, something that's not real or like a human.
Bu şans diyor. Umarım bizi terk etmez diyor. Ve bu tarz bebekleri almanızı şiddetle tavsiye etmem. Doğru, anladım arkadaşlar.
So that way we can rid the spirits of the doll after the game's done.
Tamam, okey. Güzel. Şimdi Elmo'muzun içini çıkartıyor.
Now that the body is Empty.
Ne dediğini anlamadım ya.
I've got myself some toenails right here that I clipped, and these have got to go inside the body.
Şimdi o ne, pirinç mi onlar? Ha, pirinç koyuyor içine, aynen, okey.
Now we got to put the rice inside and fill him back up.
Şu an dolduruyor pirinçle içini.
Like I said, rice attracts the spirits, guys.
Tamam, normal bir şekilde pirinçle dolduruyor şu an içini.
All right, guys, so this is where the needle and thread comes in.
Şimdi iğne ve kırmızı ip kullanın diyor.
All right, now you must use red thread.
Yani dikmek için kırmızı ip kullanmalısınız diyor.
Red thread symbolizes the blood vessels, and you must sew the doll up with red thread.
Kesinlikle bebeği kırmızı iple dikmelisiniz diyor.
So I'm going to go ahead and sew them up with the red thread.
Şimdi iplikle makarayı alacağım ve
The remainder of the spool of thread must be wrapped all around the doll until there's no more thread left.
dikecek işte ya arkadaşlar.
So let's do that right now.
Anlamadım tam demek istedim ama dikecek şimdi işte.
I got the needle and thread right now. So first I'm going to sew the body, because if I don't sew the body first, I'm not going to be able to get the rice in without it all spilling out of him.
Şeyi içinden geçirdi. Şimdi dikecek. Ve sessiz, sakin bir şekilde dikmemiz gerekiyor.
So I'm going to do the body first, then I'm going to do the legs, and then I'm going to wrap the rest of the thread entirely around the body until there is no more thread.
Pirincin dışarı dökülmemesi için dikkatli bir şekilde dikmesi gerektiğinden bahsediyor arkadaşlar. Allah Allah, ne olacak acaba ya?
Let's do this, guys.
Bak hadi yapalım diyor. Ha, dikiyor şu an. Playing the games.
All right, guys, so I got them all sewed up right now.
Oyuna geldi arkadaşlar. Elmo'yu dikti şu anda.
My toenails inside. It's filled up with rice.
Elmo'yu şu anda dikti ve ben korkmaya başladım ufaktan.
We use the red thread to symbolize blood vessels.
Bakalım neler olacak. Aa, J-Station da kırmızı giyinmiş. Bak ben de kırmızı giyindim.
Forgot to tell you guys, never use someone else's DNA when doing this.
Ben de kırmızı giyindim, o da kırmızı giyinmiş.
It won't work properly.
<laughs> Şimdi neyse.
That's some voodoo kind of stuff. I'm not messing around with it.
Voodoo gibi bir şey değil diyor arkadaşlar.
If anyone gets hurt, it's gonna be me. All right, guys, and this isn't just not evil.
Eğer ona başına bir şey gelirse saklambaç oynayan, yani kendi kendine düşse bile sorumlusu J-Station olacakmış.
I'm getting sort of creeped out. It's about 2:30, almost 3 o'clock in the morning.
Yani bunu yapan kişi olacakmış.
We're gonna get started on the one-man hide and seek challenge, guys.
O yüzden başına hiçbir şey gelmemesi gerekiyor diyor. Yani rastgele sayarken kafasını vursa J-Station sorumlu olacak.
Let's get it. So it's finally 3 o'clock in the morning, guys. I'm about to start the one-man hide and seek challenge with the doll.
Kendine zarar verse yine J-Station sorumlu olacak. Her şeyden J-Station sorumlu şu anda arkadaşlar.
It has my DNA in it. I went ahead, I wrapped them all up.
Neyse şimdi
It's hard to see, but I wrapped them all up in the red thread as much as I had.
ağzını dikmiş. Ne yapmış lan?
I don't know why you're supposed to do that, but that's how you play the game.
Ağzına ip dikmiş.
The other rule is turn off all the lights in my house.
Allah Allah. Şimdi bütün ışıkları kapatacak arkadaşlar.
Right now, I'm feeling like shivers down my back.
Evimdeki bütün ışıkları kapatacağım diyor.
I'm like so scared. I don't know why I keep looking over there. I just have some bad feeling right now.
Şu an etrafa bakınıyor ve oldukça korkutucu gözüküyor diyor.
This is so friggin' scary to do.
Çok karanlık oldu çünkü etraf.
I mean, in theory, like, it's not that hard to do, but when you're by yourself and it comes down to it, you're about to do it.
Okey. Şimdi bu o kadar zor değil. Tek başınasın ve saklambaç oynayacaksın diyor.
It's easy to chicken out, guys.
Yani zor değil arkadaşlar.
So I'm having a bad feeling <laughs> about this, but yeah, I'm pretty <laughs> officially scared, guys.
<laughs> Tavuklar gibi. <laughs> Şimdi tavuk gibi dışarı kaçmak istemiyorum diyor. Korkak tavuk gibi. Şimdi korktuğundan bahsediyor.
So just put Elmo down right now.
Gerçekten korkuyorum diyor.
I got the salt, so this is how we end the game.
Ciddi ciddi söylüyorum, korkuyorum diyor.
So basically, I got to make a cup of salt water, which I do right now.
Şimdi tuzum var diyor. Bir bardak, bir bardak mı? Bir bardak tuzla şey yapacak.
So after I do this ritual, the only way to make him stop is by pouring the salt water all around him.
Bir şeyler yapacak işte. Ritüel yapacak. Tek bir yolu var diyor. O da tuzu dökmektir diyor.
So there it goes.
Pour in the salt. Aynen, tuzu döküyor şu anda.
Pouring the salt in, getting ready. I don't know what to expect with this, guys.
Tamam.
So I got the salt water ready to go.
Tuzlu suyu hazırlayacağım diyor. Hazırladı. Tamam. Tuzlu suyu hazırladı.
I got Elmo ready to go.
Elmo gitmeye hazır diyor.
So first step
Elmo gitmek için hazır diyor.
is to Put him inside the sink. So fill him up.
Şimdi lavaboyu suyla dolduracak sanırım.
See him going up there?
Elmo'nun ağzı suyla doluyor şu an.
I'm just gonna fill the sink until he's full of water.
Allah Allah.
All right guys, so he's in there right now.
Allah Allah. Şu an doldurdu suyu, çeşmeyi.
So in order to start this ritual, they said they do not want you to do this with scissors. They said they recommend like a toothpick or something because apparently he's gonna come after me with whatever I stab him with.
Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Anlamadım ya, bir saniye, bir şeyler oluyor şu an.
So that's the next part.
Bıçaklı yani makası saplayacağından bahsediyor şu anda arkadaşlar.
I'm gonna have to say, tag, you're it 3 times in a row, and then I walk out the door and I do not look back.
Ve 3 defa bir şey söylemesi gerekiyormuş.
That just <laughs> scared the shit out of me, okay?
Aa, mesaj geldi.
I'm starting to get like really scared right now, guys.
<laughs> Tamam. Gerçekten korkmuş gibi duruyorum şu anda diyor.
All right, so I'm supposed to walk out the room after I say that 3 times in a row.
Tamam diyor. Artık başlayacak arkadaşlar.
And if I look back, I'll see a spirit possessing him, but it's very dangerous.
Şimdi 3 kere söyledikten sonra odadan çıkmam lazım diyor. 3 kere ne söyleyecek?
Like, don't look back because the spirit could possess you if you look at it.
Çok tehlikeli. Bu ruh içime girebilir diyor.
So after I say that, I walk out the room, I count to 10, then I come back to the doll and I stab, and then I have to go and hide.
Aa. 10'a kadar sayacağım diyor ve geri döneceğim diyor. Ve sonra onu bıçaklayacağım diyor.
Then the doll is supposed to come and find me.
Sonra saklanacağım diyor.
I'm really, really friggin' scared, guys.
O da beni bulacak diyor. Hadi bakalım.
Let's start. Tag, you're it.
Başlayalım diyor.
Tag, you're it.
Take your...
Tag, you're it.
Aa, söyledi 3 defa.
All right, guys, so I'm just gonna walk out the room. Oh, I forgot to turn off my light.
Tamam, odadan dışarı çıkıyor.
Just walking out that room.
Işığı kapattı. Şimdi 10'a kadar sayıp gidip Elmo'ya makas batıracak.
All right, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
4, 5, 6, 7.
Oh, fuck. All right, I looked, guys, I'm getting scared.
Hadi abi.
7, 8, 9, 10.
8, 9, 10.
All right.
Tamam, seni buldum.
I found you.
I find you. Aa, saplıyor bak.
All right, guys, leaving it there. Now, I'm supposed to go and hide.
Şimdi ona makası verdi. Ebe Elmo oldu ve ona makası verdikten sonra gidiyor arkadaşlar.
Oh yeah, let me get my friggin' salt water to end this shit if I need it.
Saklanmalıyım diyor. Tamam.
All right, I don't know where I'm gonna hide. It's a small place.
Allah Allah.
What the fuck? What the fuck? All right, you win, I win, I win, I win. What the fuck? What the fuck?
Oğlum ne oldu?
Oh my God, I'm just, holy shit, man.
Arkasından bir anda atlayıverdi. Konuşamadım bile. Bir anda atlayıverdi lan arkasından.
This is too much, guys.
Bu çok fazla diyor. Oğlum dur. Ha, atıyor. Elmo'yu dışarı attı arkadaşlar. Elmo'yu evinden dışarı attı.
Drop a big like for this, guys. If you guys have any more demonic challenges you guys want me to try, 5K likes, I do it.
Bir daha denemek istemiyorum diyor.
Peace.
Aa! Aa! Bitti.
Aa. <laughs> Abi bu kadar mıydı? Aniden atıverdi elmayı. Demek ki bu kadarmış. Neyse biz de ne yapalım, videomuzun sonuna gelelim bari arkadaşlar. Neyse dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum. Sizler dediğim gibi hala aranızda kanalıma abone olmayan varsa şuradan Berke Ağıllı 2 kanalına, buradan da ana kanalım olan Berke Ağıllı kanalına abone olabilirler dostlarım. Daha fazla bu şekilde video istiyorsanız Berke Ağıllı kanalına gitmeyi unutmayın. Orada daha çok bu şekilde video var. Her neyse ben şimdi kaçıyorum. Siz de benim için aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Ben de sizin için farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.